Herkese iyi akşamlar. Ee, böyle spontane bir video çekmek istedim. Canım istedi. Ee, bir makyaj videosu çekeceğim. Çünkü neden? Denemek istediğim bir göz makyajı var. Bakalım becerebilecek miyim? Yakın zamanda iki tane düğün var. Onlara giderken böyle elim alışsın dedim. Ee, ilk önce L'Oreal'in otuz artı kolajen bu kremini süreceğim. Bu arada bir yandan da Avrupa Yakası izliyorum. <laughs> Gece gece durup dururken makyaj yapıyorum yani. Alakasız bir şey ama. Yapacak bir şey yok. Canım istedi. Deneyecektim e, göz makyajını ve işte makyajı komple. Dedim neden video çekmiyorum. Evet. İlk önce kremimizi sürüyoruz. Evet, kremimi sürdükten sonra ne yapacağım? E, makyaj süngerimi alıyorum. Yine Maybelline'in bu sefer yüz on beş numaralı e, Maybelline Fit Me Dewy Smooth fondötenini. Aa, niye sabitlemiyor? Kullanacağım. Çalkalıyorum bir. Bu arada ay neredeyse şey gözüküyor. E, dolunay gözüküyor ama öyle değil. Yarım. İsimlerini hiç bilmiyorum. Ne deniyor buna? Yarım ay, yarım. Her neyse. Şöyle şu kadar aldım. Şimdi uyguluyorum. Işık da yani çok iyi değil ama neyse. Zaten burada önemli olan göz makyajı. En sonunda göz makyajımı da gösteririm. Şöyle tampon hareketlerle yapıyorum makyajımı. Gördüğünüz gibi bayağı parlak bir makyaj şey, e, fondöten bu. Bu videoyu editlemeyi de düşünüyorum. Burada balkondayım. Aşırı ses var dışarıdan. Millet normalde camı kapatır. Ben balkonda video çekiyorum. <laughs> Çünkü hava çok sıcak. Onun için evde oturmak istemedim. Hazır dedim burada denerken bakayım becerebiliyorum. Belki becerebilirsem hem de dedim video çekeyim.
Ee, biraz önce sekizde çıktım. dokuzda döndüm. Yürüyüşe çıktım. Şurada yanımızda bir yürüyüş yolu var. Ben normalde kilo verme dönemimde bayağı yürüyordum. Bayağı yürüyordum. Her sabah yürüyordum neredeyse. Çocuğu, oğlanı okula bıraktıktan sonra. İşte şimdi yine yürümeye başladım. Bakalım kilo verebilecek miyim? Tabii benim gece yemelerim olmazsa. Bu arada Maybelline'in Eraser ee, yüz numarasını. yüz numaraymış bu. Yalnız bunların numaraları farklı olabilir yurt dışında. Bunu da eşim getirdi çünkü. yüz numara diyor çünkü. İlginç. Ben sıfır sıfır birini kullanıyordum. Fair. Evet. Tamamdır. Şimdi ne kullanacağım? Şunu kullanacağım. Bu bayağı bitti. E, Makeup Nivelle. Nivelle markasının e, şeyi sıfır bir numaralı allığı. Bugün bunu kullandım. Oğlumu götürürken şeye, kursa bayağı hoşuma gitti. O yüzden bunu kullanayım. Buna benzer bir allık kullanırım muhtemelen giderken düğüne de. Şu, şurasını yapayım. Ha, ışık bayağı şey bir ışık. Kamerayı kullanabilsem, telefondan çekiyorum şu anda. Eşime dediğim gibi kamera istemiştim. Kamera getirdi bu vloglar için, e, videolar için. Ama bir türlü şey yapamadım, kullanamadım yani. Ona bir bakmam lazım, kullanmam lazım. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, bronzerımı süreceğim. Bronzer değil de kontür olarak yapacağım. Yani hem bronzer hem kontür paleti. Şöyle bir palet var. Ee, Estetica markasının. Ben bunu e, yurt dışında Groupon var. Oradan almıştım. Orada böyle markalar oluyor. Şu rengini kullanacağım. Şu bayağı şey bir renk. E, soğuk bir renk. Bu biraz daha sıcak. Bu da bu karışım gibi. Ama bu bayağı soğuk bir renk. Şey için kullanacağım için, kontür için bunu kullanacağım. Şöyle hafif sürüyorum önce. Sonra yukarı doğru dağıtıyorum. Benim elimin ayarı olmadığı için hafif sürmeye çalışıyorum ki şöyle burnuma.
Sürdüm. Oldu. Şuraları da sürüyorum ben. Böyle hafif aşağı indiriyorum. Daha çok e, profesyonel olmadığım için video çekerken biraz zorlanıyorum. Tabii ki. Şimdi bunun akabinde ne yapalım? Ne yapalım? Kaşımı sabitleyeyim. Sonra da göz makyajına başlayayım. Evet, kaşımı sabitleyeceğim. Şimdi Joe markasının kaş sabitleyicisiyle. Bu çok güzel bir sabitleyici gerçekten. Gerçekten övüldüğü kadar varmış bu. Şöyle. Şuradan aynadan bakıp da yapayım ya. Evet. Saçma sapan sesler geliyor tabii dışarıdan. Park var iki tarafımızda da. Bir sürü çocuk. Ses. Bir de normal yani çocuklar değil sadece. Yetişkinler falan da bayağı gürültülü olduğu oluyor. Sabah beşe kadar oturup parkta bağıra bağıra muhabbet ediyorlar saçma sapan. Yani hiç kural yok yani. Hani gerçekten yurt dışında olsa bu kaç kişi şikayet etmişti. Kendi evinizdeki şeyi bile şikayet ediyorlar. Yani evinizin içinden çok gürültü gelirse ona bile polis geliyor yani. Burada o kim kime dumduma. Kaşlarımızı sabitledik. Şimdi onun kurumasını bekleyeceğim biraz. Ondan sonra dolduracağım. Kalemleri getirdim umuyorum ki. İçeriden getirdim mi getirmedim mi? Aa no. Getirmedim mi? Ha, getirmişim. Getirmişim. Aa yo, getirmemişim. Neyse. Bakıyorum. Evet. İçeriden alacağım şimdi onu. Neyse, ilk önce şey yapalım o zaman. İlk önce göz, zaten göz makyajımı yapacaktım. Ee, şeyi süreyim. Aydınlatıcıyı süreyim. Yüzümün makyajını da bitireyim. Madem öyle. Şöyle bir e, küt uçlu, bu aslında göz makyajı için de. Ben bunu şimdi şey için kullanacağım. E, highlighter için. Farmasi'ninkini kullanıyorum. on beş numaralı highlighter'ını. Şimdi bakalım. Şöyle bu, böyle fırçalar bu arada aklınızda bulunsun. Gerçekten burun için çok daha iyi oluyor. Şu anda ben düğüne gideceğim hani kafasıyla öyle bir makyaj yaptığım için biraz böyle parlak, biraz böyle şey bir makyaj yapıyorum. Hani gündelik bir makyaj olmayacak bu.
O yüzden şey yapmayın yani. Ne bu böyle diye düşünmeyin. Tamam. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapacağım. Nerede o? Karıştırıcı. Evet. Şöyle bir fırça Elf. Bu, bu arada benim fırçalarımın çoğu Elf markasının fırçaları. Türkiye'de maalesef yok. Yok diye biliyorum. Yoktu. Ee, bununla crease bölgeme, şu katlanma bölgeme gene aynı soğuk tondaki şu şeyle geçeceğim. Evet. Şöyle crease bölgeme geçiyorum. Ama böyle yukarıya doğru. Yani şu anda video çekiyorum ya, daha çok bağırırlar. Hiç böyle ses çıktığı olmadı. Bu kadar saçma sapan bu saatte. Video çekiyorum ya, daha çok bağırırlar. Neyse, bu şekilde crease bölgemi belirginleştirdikten sonra hemen Nivea markasının yine bu makyaj şey, e, far paletinden. Evet, e, bu arada yapacağım bir şeyi unuttum. Onu yapayım. E, <laughs> nerede? Bir saniye. Evet, hemen koştum geldim. E, kalemleri aldım. Bu arada e, kaşım şu anda kuruduğu için e, hemen aralarını dolduracağım. Farmasi'nin yüz on numaralı kahverengi kalemiyle. Çünkü siyah çok siyah siyah duruyor. Dolduracağım yerler şöyle şurası. Bir de hafif burası. Çok hafif. Evet. Bir fırça yardımıyla ya da böyle tırnağınızla falan düzeltebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum genelde. Ve birleştiriyorum. Bu şekilde doldurdum kaşlarımı. Tamamdır. Bu da tamam. Evet, şimdi makyajımıza geçebiliriz. Göz makyajımıza. Bakalım yapabilecek miyim? Güzel bir şekilde. Ben de heyecanlıyım aslında, merak ediyorum. Yani yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Ee, şimdi e, şöyle bir bant, biliyorsunuz bu bantları. Şöyle hemen dibine yapıştırıyorum gözümün.
Kopmuyor arkadaş. Ben anlamadım bu işi. Bu da yamuk koptu. Üf, saçma sapan bir şey oldu. Evet. Şimdi bunu da böyle buraya yapıştırıyorum. Gene aynı şekilde. Çok da yapıştırmıyorum bu arada. Sadece o kısımlarını. Evet. Zaten crease bölgesini yaptığım için. Şimdi ne yapacağım? Çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir makyaj, yani yap, yapabilecek miyim onu merak ediyorum. Şimdi ilk önce o crease bölgesini yaptık. Ondan sonrasında ee, ne yapıyorum? Bunu ilk önce bir kullanayım. Bu e, Golden Rose'un gri göz kalemi. Hemen bunu kullanıyorum. Gözüm içine böyle bildiğiniz sıradan sürme şeklinde. Hemen iç kısmına şöyle sürüyorum. Baştan sona kadar. Bunu da aynı şekilde sürüyorum. Ve üst kısmına süreceğim. Ama böyle sıradan bir şekilde, yani böyle alelade bir şekilde sürüyorum. Bakın o şeye geliyor ya, denk geliyor ya. O onu durduruyor banta denk gelince. Tabii sol gözüm herhangi bir şekilde şey yapmazsa, alerji olmazsa yine. Habire alerjiyle uğraşıyorum ya. Gene sulandı biraz. Neyse. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyorum? Şuradan şöyle şöyle şu uçta. Bunlar neydi? Bunların markasını hatırlamıyorum. Bu fırçalarımı. Şöyle ne deniyor bu renge? Mavi mi deniyor? Böyle bordomsu, kızıl renkli bir e, far. Kızıl renkte bir far. Şimdi onu süreceğim üstlere. Yani o rengi bu renkle birlikte yedireceğim. Bu şekilde. Alta da sürüyorum. Aynen bu şekilde. Yine aldım. Böyle sürüyorum.
Yine aynı şekilde altlara da süreceğim. Burada altı sürerken dikkatli süreceğim. Çünkü hafif böyle dökülme yapıyor yani. Az alıyorum ve şey yapmaya çalışıyorum. Ee, tık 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 yapıyorum. Elimle fazlalığını atıyorum ama gene de tabii dikkat etmek lazım. Şimdi yine aynı far paletinden ee, hangisini alsam? Şu rengi alayım. Şu. Şu renk. Ay hiç gözükmüyor renkler ya. Şu rengi. Çok açık. Ay, sütlü kahve gibi bir şey. Evet, o rengi aldım. Sarı ışıkta da makyaj videosu çok mantıklı gerçekten. Şimdi şöyle şuraya yediriyorum. Gerçekten bu çocuklar bilinçli bağırıyorlar ya. Tekrar aynı şekilde şu gözüme de aynısını yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Buradan alıp içeriye doğru, alıp içeriye doğru. Ben bir ara çok güzel göz makyajı yapıyordum. Aşırı güzel. Elim bayağı yatkındı. Yani böyle alışmıştı. Harika göz makyajı yapıyordum ama işte bırakınca makyajı öyle kalıyor. Şimdi onu o şekilde yaptıktan sonra şimdi şurada bir renk var. Şöyle. Yine parlak bronz gibi bir renk. Şu. Onu yine aynı fırçayla, şu fırçayla alıyorum. Bayağı güzel bir renk bu da bu arada. Yine onu şöyle üstüne geçiyorum. Ama bir tık üstüne geçiyorum. Yani tam üstüne değil de onun da bir tık üstüne. Şu çizginin tam üstüne değil de demin tam üstüne sürmüştüm çünkü. Onu da bir tık üstüne süreceğim. Dediğim gibi ben profesyonel falan değilim. Öyle kafama göre yapıyorum. Yine altta şu uçlara süreceğim. Çünkü bu parlak ya. Uçlara sürdüm. Şimdi şurada şu renk var. Onu elimle mi alsam diye düşünüyorum. Bayağı parlak bir renk. Işıltı veren bir renk. Şu. Sanırım şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bu benim her zaman yaptığım bir şey ama herkes yapar mı bilmiyorum. Şöyle bir ruj vardı. Farmasi'nin ruju. Bu ruj bu arada. Renge bakar mısınız? Grimsi falan bir şey. Ee, ve ben bunu almıştım çok önceden. Çok çok önceden. Ee, ve hiçbir zaman ruj olarak kullanamadım tabii. Onu şu orta kısımlara süreceğim. Yani şuraya. Şimdi krem far gibi olsun diye onu sürüyorum.
Orta kısımlara. Çünkü üstüne diğer farı ekleyeceğim. Çok da belli olmuyor bu arada bu far, bu ruj. <laughs> Onu söyleyeyim. Ama mesela sadece kalemle kullandığımda falan güzel bir parlaklık veriyor. Şimdi sadece o ortaya dediğim gibi sürdüm. Hemen onun üstüne, hemen üstüne şu farı, şu dediğim bu parlak renkli bronz görünen, hatta şöyle elimle swatchlayayım dedim ama swatchlayamadım. Şeyle yapayım, fırçayla yapayım. Şöyle bir fırça aldım. Swatchlamak istiyorum çünkü onu. Şöyle bir renk. Ay, kahverengi gibi gene. Ya bu ışıkta çok kötü görünüyor ya. Ama gördüğünüz gibi parlak, yani görüyorsunuzdur umarım. Yine kahverengi gibi ama parlak bir şey. Yine ben bunu fırçayla süreyim. Fırçayla onun üstüne yediriyorum. Sadece ortaya ama. Sadece ortaya. Bu arada benim bir arkadaşım vardı. E, Filistinli bir arkadaşım. Onun kız kardeşi o kadar güzel makyaj yapıyordu ki ve L'Oreal'in bir e, üçlü bir e, göz paleti çıkmıştı. O kadar kolaydı ki onunla yapmak. Uca, ortaya, en, en dibe diye sürüyorsun. O kadar kolaydı ki ve o kız bana o şekilde makyaj yapmayı öğretmişti. Şimdi en uca da şunu süreceğim. Bu da Golden Rose'un yine highlighter kalemlerinden. Burada bunu açmam gerekiyor. Şöyle krem. Onu da hemen şu uca süreceğim. Göz pınarlarıma sürdükten sonra şimdi artık ne yapıyoruz? Harika bir <laughs> makyaj yaptım dermişim. Şimdi artık ne yapıyoruz? Bunları çıkarıyoruz buradan. Ama gerçekten bu işe yarıyor. Onu da söyleyeyim. Yani şey, e, keskin bir makyaj yapmak için işe yarıyor. Şöyle bir bakayım ben şuradan gene. Çünkü normalde akar bu, yani dağılır alta doğru. Gerçekten güzel oldu. Yani o keskinlik güzel oldu. Makyajım çok güzel oldu demeyeceğim tabii ki. L'Oreal'in e, teleskopik maskarasını kullanıyorum. Evet. L'Oreal'in teleskopik maskarasını kullanıyorum. Alta ve üstte bol bol süreceğim. Bu arada ben e, kirpik takıyorum ama ya bilmiyorum sizde de aynı şey oluyor mu? Kirpikler benim şurada norm şey makyajda da, profesyonel makyajda da yapışıyor ama şurada şöyle hafif kalkıyor gibi oluyor. Sanırım benim sadece diplere kirpik takmam gerekiyor yani. Benim bu bombesi belki farklı olduğu için orası kalkıyor yani.
Gözümün bombesi mi farklı artık nedir? Millet de gayet güzel duran, belki de düzgün kirpik seçilmiyor. O da olabilir. Çünkü yaptırdığım iki profesyonel makyajda da öyle oldu. Böyle şeyinden, şurasından kalkıyor yani. Garip duruyordu o zaman. Bu arada e, herkesin dediği gibi gerçekten bu doğru. Kesinlikle göz makyajı yaptıktan sonra cilt makyajı yapılmalı. Bunu da anlamış oldum neden olduğunu. Gözüme de rimelimi sürdükten sonra. Bu arada sadece göz makyajını denemek için cilt makyajı ile birlikte yaptım, uyumlu olsun diye. Dudağıma sadece böyle e, parlatıcı etkili gibi olan Flormar'ın e, bir rujunu süreceğim ama normalde ruj kombosunu farklı yapacağım. Onu da e, düğüne giderken çekebilirsem makyajı o zaman gösteririm. Bakalım o zaman da görürüz hep birlikte düzgün bir makyaj yapabilecek miyim? Ya gerçekten çok ciddiyim. Normalde hiçbir akşam bu kadar bağırtı olmaz. Şu anda ben video çekiyorum ya, ama video çekmek için niye balkonu seçtin diyebilirsiniz. Dediğim gibi çok sıcak olduğu için içeride yapmak istemedim makyajı. Evet, gözlerimin altına da sürdükten sonra. Bu arada ben gündelik makyajımda asla gözümün altına rimel sürmüyorum. Akıyor çünkü benim hemen. Yani şeyleri de sevmiyorum. Ee, bu akmayan rimelleri de sevmiyorum kullanmayı. Onlar da kirpikten zor çıkıyorlar çünkü. Evet. Göz makyajım oldu ya. Oldu valla. Beğendim. Ben de beğendim. Evet, o zaman böyle bir makyaj yapabilirim ya. Düğünde yapabilirim böyle bir makyaj. İki, dediğim gibi iki tane düğüne gideceğiz. Bu arada bu şeyin de <laughs> geçen de e, bir video çekerken, bilmiyorum o videoyu paylaştım mı ya, shortlarda e, Walking on Eggshells var ya, e, Wet n Wild'ın. Onun ben yıllardır kullanıyorum dedim ve kırılmıyor falan dedim ya. Gerçekten sinirim şu anda aşırı bozuldu.
Ee, dedim ya kullanıyordum hiçbir şekilde kırılmıyordu diye. <laughs> O gün video çektikten sonra kırıldı. Neyse, bunu da kullanacaktım ama şu ikisine gerek kalmadı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ha, şey yapıyoruz. Rujumuzu sürüyoruz. Bu Sheer Up Flormar'ın ee, şeyi de numarası da sıfır on sekiz. Niye sabitlemiyor bu ya? Her neyse. Çok güzel bir renk ama ben tabii ki o akşam başka bir renk kombosu, yani bu makyajla böyle sheer bir lip değil de başka bir renk kombosu yaparım diye düşünüyorum. Evet, sanırım makyajım bitti bu kadar. Şöyle bir düzgün bir ışıkta göstereceğim şimdi size, bir saniye. Evet, düzgün bir ışıkta gösteriyorum. Yani bence düzgün bir ışık, bilmiyorum. Şöyle gözlerimin üzeri. Tabii ki çok profesyonel bir şey değil ama bana göre, benim e, profesyonel olmayışıma göre bence gayet iyi. Dediğim gibi dudak kombosunu başka yapacağım. Mat yapacağım muhtemelen. Böyle olmuş bence ya. Ama o ışık da şeydi. Bir de sesler beni mahvetti. Neyse. Saçımı da yine toplamayı düşünüyorum. Bu şekilde. Hani tabii daha düzgün yaparım diye düşünüyorum. Bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.